Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü set çekimleri Kartepe Şişli Vadisi'nde gerçekleşiyor. Setten gelen yeni video görüntüleri sizler için kanalımda paylaştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.